Kıymetli gençler merhabalar. Katıla özel yaptığımız çekilişin Şubat ayı için olan kitabı e, geçen ayın kitabıyla aynı. Siz öyle istediniz. Yaptığımız e, ankette bu kitap biraz daha fazla çıktı. Ergi Yayınları'na ait A Y T Matematik Soru Bankası'nı kısmetse bu ayın arkadaşına göndereceğiz. Geçen ay bu kitap e, Ekrem kardeşime çıkmıştı. Kitabını yolladık. E, bu ay tekrar bunu istediniz. Bu kitap benim elimde yok ama hangi arkadaşa çıktıysa bana adresini gönderdiğinde bu kitabı internetten direkt ona göndereceğim. Yoksa kitabın bana gelmesi gitmesi derken hem biraz vakit hem de ek bir e, kargo masrafı hiç lüzumu yok ona diye düşündüm. Şimdi Şubat ayında çekilişimizde gene bu kitap var. E, otuz yedi adet e, yorumunuz var burada. Ben bu yorumların hepsini abi şu şekilde isterseniz önce en yeni diyeyim. E, bu şekilde e, çıkardım. Sonra geldim abi bu online kura çek veya online kura nokta com e, adresinde hepsini tek tek yazdım. Şöyle göstereyim isterseniz. E, biraz tutayım. Sonra imdat ve edit'e kadar getireyim. Biraz tutayım. Sen gel abi. Sıra sıra çektim yazdım bunları. Bu, bu, bu iş biraz çileli olduğu için bu basamağa dedim ki bu adımları geçeyim. Sonra Eymen Şen Yiğit'e kadar olan kısım. Buradan sonrası. Ardından Ali Samet yeni A V C. Gel abi. Evet. Sonra Cazım'a Demi Oğuz Uslu, Uzlu pardon. Neredesin? Şuradan itibaren ve son olarak da son kalan yorumlarımız şurada görünüyor. Evet, en son Yaren yazmış. Buradan kendisine selam olsun. Tanı, tanışmıyoruz ama gerçi bu seneki e, katıl üyelerinden maalesef tanıdığımız kimse, yani en azından e, aynı ilde bulunduğumuz, fiziksel temas o, e, içinde olduğumuz bir öğrenci yok. Geçen sene e, Papara vardı. E, Papara patlamasaydı güzeldi. Niye? Abi çünkü e, on T L'lik şey vardı bizim katıl. Halen de öyle. Papara'da on T L'ye on cashback veriyordu. E, baya bir katıl abonemiz vardı. Bu sene o kadar yok ama olsun. Şimdi ne yapacağız? E, otuz yedi adet kullanıcının hepsini buraya yapıştırdım. Dolayısıyla bu otuz yedi kullanıcıdan e, kura çek diyeceğim. Birinize çıkacak. Aynen. Ümit ediyorum hakikaten e, faydalı olur ve çalışırsınız. Çok fazla sözü uzatma hoca ve e, kura çek butonuna bas diyorsunuz eminim. O zaman üçten geriye sayıp basalım abi beraber. üç, iki, bir, şılak. Evet, bu arkadaşa çıktı. Kimse bu arkadaş? E, S yedi W N N. Şimdi bu arkadaş ne yapacak? Abi Instagram'dan bana e, adını, soyadını, e, ondan sonra açık adresini, e, telefon numaranı göndereceksin. Ben de kısmetse sana e, internetten e, kitabı bulup e, alıp kargolayacağım.
O zaman burada durayım. E, Mart ayının çekilişinde tekrar görüşmek üzere. Gene Mart'ın biri gibi bir anket yaparız veya Şubat'ın sonu gibi. O yaptığım ankette topluluktan bir anket yayınlayacağım. O yaptığım ankette ne isterseniz o kitabı kısmetse Mart ayının çekilişine koyarız ki muhtemelen herhalde deneme filan isterseniz artık o da size kalmış. Kendinize çok çok iyi bakın sevgili katıl üyesi, üyeleri. Sizlere çok teşekkür ediyorum. E, maalesef Papara'nın patladığı, cashback'lerin eskisi kadar güzel olmadığı dönemde e, on T L'lik bile olsa, e, gerçi bunun yüzde kırkını YouTube alıyor. E, yüzde kalan e, kaldıktan sonra yani altı T L'sinin kalan e, altı T L'sinin yüzde on beşini de vergi olarak kesiyorlar ama olsun. E, sizin burada olmanız kanalın en azından e, bu algoritma denen zart zurtta biraz daha öne çıkmasına fayda sağlıyor. Kendinize çok çok iyi bakın, iyi çalışın. Bugün Şubat'ın dokuzu abi, e, çok bir şey kalmadı. Hakikaten vakit çok hızlı ilerliyor. E, zaten önümüzde Ramazan, ardından bayram var. Sonra M S Ü şılak. M S Ü gerçi bayramdan önce olacak değil mi? Evet. İyi çalışmalar diliyorum hepinize. Ben burada dükkanı kapatıyorum.